Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, uzun süredir e, kitap yorumu yapamıyordum. Çünkü araya bazı problemler girdi, sağlık sorunları. Ardından e, tekrar o kitap okuma şeyimi kazandığımda da hemen birini bitirip diğerine geçiyordum. <clears throat> Pek vaktim olmuyordu aslında. Biliyorsunuz zaten çok öyle işte takipçi kasayım ya da e, belirli bir kitleye hitap edeyim yok. Ben sadece okuduklarımı öylesine e, şey yapıyorum, yorumluyorum, aktarıyorum. <clears throat> Şimdi bugün size üç tane bitirmiş olduğum kitabı, bir tane de e, yarısına geldiğim kitaptan bahsedeceğim. Öncelikle e, şu kitaptan bahsedeyim. Bu kitap e, burada İzmir'de bir kitap kulübünün <clears throat> bu ayki Şubat ayında belirlediğimiz bir kitabı. Önümüzdeki ayda, pardon önümüzdeki haftada, hafta sonu bunun yorumunu yapacağız ve ben e, bunu iki günde bitirdim sanırım. Evet, üç günde bitirmişim. Aynen, üç günde bitirmişim. E, biraz konuşmak istiyorum. Aslında çok konuşulacak bir şey de yok. E, bildiğimiz Agatha Christie kitapları yani. E, hep yani bir olayı anlatıyor anlatıyor. Tabii ki sonunda böyle şaşıp kalıyorsunuz. Ben de öyle oldum. Ben zaten on kişileri, on Küçük Zenci eski ismiyle olan kitabı okumuştum çok önceden. Etkilenmiştim ondan. E, bunu da zaten kitap kulübü sayesinde okuyorum şu anda. Şimdi böyle olduğunda şimdi tamam oku, okudum güzel, e, bildiğimiz Agatha Christie ama şimdi biraz spoiler vermek istersem eğer e, direkt yani beklemeyen misafir çıkıyor kitabın sonunda da ama konuyu bağlama şekli tabii ki de yine bizi şaşırtıyor. Sonrasında ise beni e, rahatsız eden durum şu ki e, yani saçmalık olmuş bazı kitabın yerlerine. Mesela On Küçük Zenci'de ben hiç saçma bir yer bulamamıştım mesela. Gerçekten her şey tam oturmuştu yerine. Her şey çok gayet güzeldi. Ama bu beklenmeyen misafirde mesela e, okuyunca ya da okuyanlar bilir. E, adam yani dışarıdan bir adam neden benim işlediğim cinayeti farklı bir yöne saplamak istesin? Hani bunu sorduğunda da Laura diyor ki ben hani sadece küçük bir maceraya atılmak istiyorum. Yani mesela bu çok saçma. Yani gerçekten gerçek hayatta düşünelim bunu. Neden böyle bir şey yapayım? Yani bilmiyorum. Bence her aklı selim insan böyle bir şey yapmaz. Ben zaten burada bir şey olduğunu anladım. Ama e, hiç tabii ki beklediğim sonundaki gibi olmadı. Ben burada hani birkaç e, altını çizdiğim kelimeden bahsetmek istiyorum. Çok olacağını düşünmemiştim ama sonlara doğru bir şey yapmışım. Doğrular sadakatten daha önemlidir demişim. Doğrular sadakatten daha önemlidir derken neyi kastetmiş burada yazar diye düşünürsem. Arkadaşlar sadakat gerçekten e, gerçek hayatta çok önemli bir şey. E, yani sevgi, saygı, aşk evet. Ama birine sadakatiniz yoksa, birine karşı inancınız yoksa asla ve asla yani istediğiniz kadar aşık olun. Zaten onun bir önemi kalmıyor. Bence kitapta da bundan bahsetmiş. Ee, sonuna doğru tabii. Öncesinde bu kadar hani düşündürücü cümleler yoktu. Bildiğimiz normal bir roman. Ha, beni çok sardı mı sarmadı. Bence kitap kulübünde tartışılması gereken bir kitap da değil. Tabii bunu bize sunuyorlar. Biz hepimiz seçiyoruz. Çoğunluğun istediği kitap seçiliyor. <clears throat> Bence daha ağır, daha yoğun konular olmalı. Çünkü e, evet ben kitap kulübüne neden katılıyorum? Kitap okuma şeyim yani benim fikrim, benim katılma amacım. Zaten benim bir belli bir kitap okuma rutinim var. Benim amacım daha orada farklı kitaplar, farklı konular, farklı ağır, beni gerçekten düşündürecek konuların olması gereken e, kitapların seçilmesini istediğim için. Ama ta- tabii ki de sadece ben yokum orada. Başkaları da hani e, bir kitap okuma rutini olsun diye girmişler buraya. Böyle şimdilik böyle devam edeceğim. Bu şekilde evet etkilendim etkilendim ama dediğim gibi e, ben daha bu yıl iki bin yirmi dört yılında daha da kalın kitap seçmeyi, kalın kitaplar okumayı seven bir tercihim var bu aralar. Tabii bunlara bakmayın. <laughs> Şimdi bunu geçiyorum. <clears throat> <coughs> Şimdi e, Gabriel Garcia'nın tabii ki de biliyorsunuz ki Yüzyıllık Yalnızlığı okumuştum. Onu da yorumladım sanırım. Yorumlamadıysam da gerçekten etkilenmiştim o kitaptan. Ve o kitabın yorumlarına baktığımda insanlar kimisi sıkılmış, kimisi e, yarıda bırakmış, işte kimisi bir şeyler yapmış, e, odaklanamamış daha doğrusu. Ama ben gerçekten o yüzyıllık yalnızlığı bir yedi günde falan okudum. E, tabii sıkı bir istikrar gerekiyor. Onun dışında okuyamıyorsunuz zaten, olmuyor yani. Şimdi e, bu kitabı yine lisede okuduğumu tahmin ediyordum ama ya unuttum ya da okumadım yani. Hani alıp da okumamış da olabilirim. Tekrardan aldım ve okudum. Gerçekten bu da etkilendiğim bir kitap oldu. E, bir solukta bitirdim bunu da. E, ama tabii ki rahatsız eden bazı toplumsal, yani günümüzde de olan bunun konusu, günümüzde de olan şeyler de beni rahatsız etti. E, saçmalıklar tabii ki de var mı? Var. Ama tabii ki üzüldüğüm tek nokta e, şu iki erkek kardeş üzüldüm ben. Kız kardeştense iki erkek kardeş üzüldüm. Halen daha kız kardeşin bence birini koruduğunu düşünüyorum ve tabii ki ölen e, Santiago, ona da çok üzüldüm. Yani bence gereksiz yere e, öldü diye düşünüyorum. Bu da gayet güzel bir kitap. Yani dediğim gibi arkadaşlar ince kitap olduğu için ince kitabı yorumlayamıyorum. Çünkü ince kitapta çok böyle derine inmiyor zaten. Olmuyor yani. Hani ne kadar derine inebilirim en fazla. E, tabii bunda da altına çizdiğim kelimeler, pardon cümleler var. Tabii bulabilirsem eğer. Belki de hiç yoktu bilmiyorum ama var diye hatırlıyorum. Çizmiştim yani. Hoşuma giden vardı bir yerler. Hmm, yani ben heh, var mesela burada da. Kendi kusurlarını yüceltmiş zavallı bir kadın da o diye bahsetmişler. Ee, evlenip ve bakire olmadığı anlaşılan Angela Vicario. Daha sonrasında yaşlandığında tekrar kuzenin yanına giden kişi kendi kusurlarını yüceltmiş zavallı bir kadın da o. Ee, mesela böyle kusurlar vesaire kadınların üzerinde olması, evet çok eskiden, yani bin sekiz yüz yetmiş biri tasvir eden bir kitaptan bahsediyoruz. Evet, o zamanlardan beri kadınların üzerinde olan baskıdan bahsediliyor. Ee, yani bilmiyorum, tabii ki de sıkıntılı bir konu ama çok güzel yani. Ee, bu yüzden ben bunu gene çok sevdim. Ee, güzeldi. Okumanızı tavsiye ediyorum. Buna geçmek istiyorum. Şöyle yabancı kitaplarda <clears throat> nedense çok fazla yorumlayabileceğim e, felsefe kitapları dışında e, ya da kişisel gelişim kitapları dışında çok yorum yapamıyorum. Çok ince çünkü. Konuya direkt dalabiliyorum, hakim olabiliyorum. Mesela e, bizim Türk Edebiyatı klasiklerimizden Sami Paşazade Sezai'nin Sergüzeşt'i. Hep okumak istiyordum. Ama adı beni korkutuyordu. Aslında korkacak hiçbir şey yok. Macera demek yani. Osmanlıca'da macera. Hatta Arap, Arapçada farklı bir şeysi var. Okunuşundan biz bunu Türkçe'ye çevirmişiz. Ee, korkuyordum ama çok güzel bir kitap. Ben çok beğendim. Ve, ve bunu benzettiğim kitap var. Ee, Halit Ziya Uşaklıgil'in Sefile adlı kitabı. Bence benziyor. Çünkü orada da yetim bir kızdan bahsediliyordu. Ha, orada esirlik yoktu. Orada esirlik yoktu. Orada fu-, fuhuş vardı. Hani kız bir eve sığınıyordu. Oradaki fuhuştan dönen nasibini almıştı falan filan. Burada e, bir esirlik var. E, Dilber'in hayatında geçen esir hayatındaki bir şeylerden bahsediyor bize. E, dediğim gibi burada da yine bir kadına olan bir e, kadının çektiği hayat şeylerinden bahsediyor. Celal Bey hiçbir şey olmamış. Yani Celal Bey'e tamam aşk acısı çekiyor vesaire ama benim gözümde bir şey olmuşa benzemiyor. Mesela bazı yerlerinde bu romanda da bazı yerlerde çok uzun paragraflar.
Yani noktanın nerede olduğunu unuttuğum paragraflar var. Orada biraz sıkıldım. Yani sıkıldım derken gerek var mı? Çünkü e, sen zaten romanın başından beri bu kadar betimleme var evet ama bu kadar ayrıntıya, bu kadar <clears throat> betimlemeye girmemişsin. Neden hani sonrasında aralara bu kadar uzun paragraflar koyuyorsun? Ben açıkçası istikrar istiyorum arkadaşlar. Ee, mesela Yüzyıllık Yalnız'da bu istikrar vardı. İstikrar olduğu sürece benim okumalarım da gayet keyifli oluyor. Ee, evet sürpriz güzel ama ben o anlatımdaki, üsluptaki istikrardan bahsediyorum. Ee, Sami Paşazade'nin e, başka kitaplarını da okuyacağım. Bu ilk kitabıydı. Evet çok beğendim, çok hoşuma gitti. Kesinlikle. Devam edeceğim yani. Bunda da yine altını çizdiğim kelimelerden bahsetmek istiyorum. Bazı kelimeler gerçekten çok güzel. Cümleler çok affedersiniz. Gerçekten güzel. Ee, <clears throat> Bakın burada e, Celal ve annesinin bir diyaloğundan bahsediyor. Annesi tabii ki de soylu ve e, kendine layık bir gelin arayışında. Ve Celal şöyle demiş. Yıldızlar karanlık içinde parladığı gibi fakirlik ve sefalet içinde de saflık ve yücelikle parlayan ruhlar yok mudur? Bir kalp sevmek için mutlak servete ve asalete mi muhtaçtır diye sormuş. Ardından yine bir e, başka cümleler de var ama benim altın çizdiklerim var. Güzellikten büyük asalet, temiz kalpten büyük bir servet mi olur diye cevaplamış. Ee, tabii ki yani burada çok çok derin anlamları var. Mesela ben bu cümleyi okuduktan sonra bir böyle bir beş on dakika düşündüm bu cümle üzerinde. Bizim Türk edebiyatımızın tadı da burada bence. Ben kesinlikle böyle düşünüyorum. Ee, mesela başka bir sayfada da bunun altını çizmişim. Kalbe sükunet gelince insanı yerin altına koyarlar. Ee, bu da çok güzel. Gerçekten hayatınız boyunca heyecanınızı, heyecanınızın hep olması çok güzel bir şey arkadaşlar. Eğer e, heyecanınızı yitirirseniz inanın bana bu hayattaki mananız, anlamınız da yok olmuş olur. Burada da Celal Bey öyle demek istemiş aslında. Kalbe sükunet gelince insanı yerin altına koyarlar. Yani kalbinde heyecan biterse ölürsün gibi. Başka bir cümlede ise gönül sevdaya karşı daima çocuktur. Her yaşta da olsak, seksen yaşında da olsak, doksanda da olsak gönül sevdaya karşı daima çocuktur. Kesinlikle katılıyorum. Başka ne varmış gibi diye bakıyorum şimdi. <clears throat> Sanırım yok. <coughs> Mesela bakın burada şey yani e, nasıl diyeyim? İkisi hemen hemen aynı. Birisi yüz beş, birisi doksan altı doksan yedi sayfa. Mesela bakın ben e, bunda daha çok kelimenin, cümlenin altını çizmişim. Daha çok anlam, mana var. E, konular birbirinden farklı olabilir ama çok da zıt değil. Gene namus bilmem ne işte Asilzade, Cartçurt bunların hepsi gene hepsinde, ikisinde de var. E, mesela ben Türk Edebiyatı'nda daha çok anlam ve mana buldum. Daha çok altını çizmişim. Okurken daha çok keyif aldım. Düşündürüyor beni. Tabii ki bu da güzel. Bunu da az önce yorumladık, şey yaptık. Ben sadece şu an karşılaştırmasını yapıyorum. Her iki kitabı da öneriyorum arkadaşlar. Kesinlikle okumalısınız. Ve gelelim e, hepsini bitirdiğim ama şu an daha e, yarısını geçmişim kitabın. Az kalmış bir yüz sayfa kadar. Evet gelelim Jules Verne'in Dünya e, seksen Günde Devri Alem eski ismiyle. Yani biz ilkokulda, ortaokulda böyle biliyorduk. seksen günde Devri Alem diye. Şimdi seksen günde Dünya Gezisi olmuş. Ben bunu neden aldım? Okuduğumu düşünüyordum. Ama okumamışım ya da okuduysam unutmuşum arkadaşlar. Yarım kahvemden alacağım.
Şimdi e, bir de yetişkin kafasıyla okumak istedim. Ardından e, ileride çocuklarım eğer bu kitabı okumak isterse kitaplığımızda bulunsun istedim. Böyle aldım. Şimdi okuyorum. Gerçekten çok güzel bir kitap. Fevkalade. Çok beğendim dilini. Evet, çeviri var. Çevirisi çok başarılı bu arada. İş Bankası Yayınları. Fiyatı da çok uygundu kitabın. Kesinlikle almalısınız. Yani şu an yavaş bitirmemin sebebi e, kitabın bitmesini istemiyorum. Ve tabii araya üç kitap soktum yani neredeyse. Bu kitabın bitmesini istemiyorum arkadaşlar. Ha sonrasında altını çizdiğim bir yer var mı? Yok. Ama bunun konusu bambaşka. Sadece istediğim bir şey var bunda. Mesela bizim Gabriel yüz yıllık yalnızlıkta biliyorsunuz ki kitabın en başında ailenin soy ağacı var. Ben de burada Bay Fogg'un dolaştığı, dolaşacağı, üstüne bahse girdiği yirmi bin sterlin, bahse, aynen elli bin ya da yirmi bin sterlin bahse girdiği dünya gezisinin bir haritasını istedim başta. Mesela arkadaşlar ben kitabımı okurken telefonum şarjda oluyor başka bir odada ya da yanımda olmayabiliyor. Ben istedim ki bu kitabı okurken gerçekten bin sekiz yüz yetmiş ikiye gideyim. Bay Fogg ile dünyayı gezeyim. Hoş onunki gezmek olmuyor yani sadece oraya oraya gidip seksen günde bu olayı bitirmek olsun. Hani ben onunla bunu istedim ve e, tamamen günümüz iki bin yirmi dördünden kurtulup bu kitaba sarılmak istedim. Bu güzel. Bunu da yapıyorum zaten. Ama mesela geçtikleri yerleri merak ediyorum haliyle insanım ve gitmemişim. Mesela Hindistan'a çok gitmek istiyorum ama gitmekten çok korktuğum bir yer. Evet, hala iki bin yirmi dörtte yirmi birinci yüzyılda bile. Ee, mesela Hong Kong, şu an orada bazı mevzular yaşandı. Şangay, Mangay, yani hep Mangay bakın. <laughs> Bunların hepsini tabii ki de ben demiyorum ki kitapta bana resimli Hong Kong'u anlatsın, Hindistan'ı anlatsın demiyorum. Ben sadece şu kitabın başında hani bunu nasıl kurgulamış? Yani Bay Fogg o dünyayı nasıl gezdiğini bir şurada bir haritada bunu istedim. Gerçekten. Ki ha bak bu şu an Şanghay'da, bakayım ondan sonra nereye gidecek? Nasıl gidecek? Yani okyanustan mı geçecek? Sonrasında ki büyük ihtimalle hepsini zaten okyanus yani gemilerle gidiyor Bay, Bay Fogg. Ee, sadece bunu istedim. Tabii bunu istememin sebebi de belki de çok yakın zamanda yüz yıllık yalnızlığı okumamdır. Çünkü ondan esinlendim yani. Hani orada bir soy ağacı var. Ee, beni gerçekten güzel yönlendirdi. O kolaylığı sağladığı için belki de ben burada o haritayı istedim. Yoksa hani eğer onu okumasaydım belki hiç böyle bir şey istemeyecektim. Ama dediğim gibi hani sürekli kitap okurken elime alıp telefonu onu bunu bakmaktansa kitabın başında o haritayı, e, Bay Fogg'un şeysini önceden bilmek istedim. Onun dışında gerçekten çok güzel gidiyor kitap. E, kesinlikle okumalısınız. Yani çocukken isterseniz on kere okuyun olabilir. Ama yetişkinken de okuyun. Gerçekten e, saçma yeri bence yok. Yani yok yani inanılmaz derecede yok. Bu arada çok merak ediyorum o banka hırsızının kim olduğunu. Ben Bay Fogg olduğunu düşünmüyorum. <clears throat> Olabilir bu arada ama e, bence değil. Çünkü neden böyle? Yani tamam bu bir roman olabilir tabii ki. Bakın hala ne olabilir diyorum. Ama bence değil. Çünkü polis memuruna çok gıcık oldum. Hiçbir şeyden kesin değilken adamla beraber dünyayı geziyor resmen. Onun peşinden gidiyor. Direkt adama söyle ya da suçunu itiraf etsin mesela. Yani biraz saçma olmuş. Orada boşuna bir saçmalık demeyeyim ama Bay Fix'i sevmedim açıkçası polis memurunu. O yüzden arkadaşlar onun dışında bir problemim yok. Kitap gerçekten bitmesin diye aslında ağırdan alıyorum. Kesinlikle okumalısınız. Bitince yorumlamayacağım. Daha yani <laughs> bunu düşünemem şu an. Belki bugün bitiririm. Çok güzel bir kitap. Çocuklarınız da mutlaka okumalı. Hiçbir şekilde Çocukların okumaması için bir engel yok. Çok leziz bir kitap, okumalısınız. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Şimdilik dört kitabımı böyle yorumladım. Ee, dediğim gibi benim hiçbir amacım yok. Sadece ben öylesine bunları burada biriktiriyorum. Belki ileride çocuklarım görür, hani bir şeyler yapar vesaire gibisinden böyle biriktiriyorum. Orada bu şekilde e, okumanızı tavsiye ederim hepsini. Lütfen günlük en az on sayfa değil, en az elli sayfa okuyun. Ve çapraz okuma yapın. Bir Türk, bir yabancı eserlere bakın. Gerçekten e, memnun kalacaksınız. Çapraz okuma çok güzel bir şey. Daha da keyiflendiriyor bence. Bu şekilde düşünüyorum. Daha kahvem bitmedi. Ben kahveyi soğuk severim. Kendinize iyi bakın. İyi okumalar dilerim.